Gökhan Hocam, e, yine benzer soru size de e, acaba nedir e, Netanyahu'nun içeride e, bu birçok zaman dini böyle bir motivasyon, dini atıflar görüyoruz. Bir yandan savaş ekonomisi ayrıca içeride sıkıştıracak gibi duruyor İsrail'i. Oradan Maliye Bakanı'ndan gelen bazı açıklamalar da oluyor. E bir yandan halklar ve yönetimler arasında bir fay hattı oluşuyor. İsrail'in sivil kıyımı, insanlığa karşı suçları Gazze'de arttıkça. Dolayısıyla bu süreçte acaba ne bekliyor hem İsrail hem Amerika Birleşik Devletleri'ni?
Yani İsrail iç siyasete baktığımız zaman tabii ki çok net bir tablo var. O da Netanyahu'nun karizmasının fena şekilde çizildi. Amiyane tabiriyle bunu söylemek mümkün. Çünkü elimizdeki son anketlerde halk desteği oldukça düşmüş ve iktidar partisi olan, yani genel başkanı olduğu parti Likud Partisi'nin de milletvekili sayısı on sekiz veya yirmi arasında dolaşıyor. otuz beş otuz altıdan. Baktığımız zaman ciddi bir halk desteği ve tabanının azaldığı bir siyasi ortamla karşı karşıya Netanyahu. Peki Netanyahu ne yapıyor bu açıdan baktığımız zaman böyle bir tablo karşısında? Yeniden tekrar kamuoyu nezdinde itibarını kazanmak için olabildiğince bütün kontrolün kendisinde olduğu mesajını veriyor doğal olarak ve oldukça başarı kazanacak bir e, hikaye de söylem de geliştiriyor. Tabii ki zaman zaman sizin de vurguladığınız gibi dini metinler ve dini alıntılar var ama bu çok şaşırtmamalı bizi. Şöyle ki İsrail siyaseti zaten e, dini e, bileşenlerden uzak bir siyaset değil. İsrail'i kuran ekipler bile, yani ateist olanlar, yani İsrail kuranlar sosyalistlerdi, sosyalist siyonist ekiplerdi, elitlerdi. Onları kuranlar bile Talmud'dan veya onların kutsal kitabı Tora'dan alıntılar yaparak yeni bir ulusal hikaye yaratıyorlardı. Yani İsrail'de kutsal kitapla e, insanların ilişkisi dindarlık ekseninde gelişmiyor. Bunu altını çizmek lazım. E, şu noktadan bakmamız bence mümkün olacak. Artık İsrail siyasetinde elitlerin yeniden şekillenişi var. O da şu, artık daha çok güvenlikçi elitler yükselecek. Yani siyasette de bu tip elitlerin ben yükseleceğini düşünüyorum. Yani eski genelkurmay, genelkurmay başkanları, eski istihbarat başkanları siyasette daha fazla ağırlık kazanacak. Hatta geçen hafta çok ilginç birkaç gelişme de oldu. Onu da söylemek isterim. E, Netanyahu döneminde uzun süre e, Mossad Başkanlığı yapmış olan Yossi Cohen ardı ardına mülakatlar veriyor şu an İsrail siyasetinde. Nedeni çok açık. Aslında Netanyahu'nun e, zayıflayan Likud içerisindeki e, konumundan bir nevi o da bu yeni süreçte istifade etmek istiyor. Neden? Çünkü kendisi güvenlik konusunda ve bu esirlerin e, nasıl ele alınacağı konusunda daha bilgili ve daha donanımlı olduğunu e, sağ kamuoyuna vermek istiyor. Öbür taraftan baktığımız zaman Benny Gantz şu an savaş kabinesinde. O da inanılmaz bir şekilde anketlerde yükselişe geçiyor. Yani demek isteyeceğim şu, İsrail'de artık insanlar bence güvenlik meselesini e, demokrasi ve ekonominin de e, önüne koyarak e, yeni bir e, seçmen tercihi olarak şekillendirecekler Sena Hanım.
Bu sürecin sonunda Netanyahu'nun da gidişini görebiliriz. Hep böyle altı kere gitti, yedi kere geldi denir Netanyahu. Bu süreç artık o sür, yani Netanyahu döneminde kapatabilir mi diyorsunuz?
E, ben bunu çok rahat söyleyemiyorum. Çünkü bu adam gerçekten e, çok farklı bir siyasi kariyere sahip. Başarısızlıklardan kendisine başarı çıkabilecek, çıkarabilecek bir kabiliyeti de var. Bunu çok rahat söyleyemiyorum şu an.
Çok ilginç çünkü genel değerlendirmeler hep Netanyahu'nun gidişi, bu sürecin sonunda Netanyahu gider yönündeydi. Siz ilk defa sizden daha farklı bir açı duyuyorum. Buyurun lütfen devam edin.
E, e, yani zaten Netanyahu'nun bir lakabı vardı, sihirbaz. Yani e, böyle manipüle edip e, günün sonunda bütün bu olumsuzlukları kendi lehine olumlu bir hava yaratabilecek bir siyasi manavra alanı yaratabilecek bir kabiliyete sahip. O yüzden biraz beklemek lazım. Yani ilk bölümde dediğim gibi sahada şekillenecek ve neticelenecek durum İsrail siyasetinde, bölgesel siyasette ve küresel siyasette bence önemli ölçüde etkileyecek diye düşünüyorum. İsterseniz kısaca biraz şu bölgesel siyasete değinmek isterim bu İsrail iç siyasetinin yanında.
Onu ayrı bir başlık olarak şimdi açıyorum zaten.
Ha.
Orada size geldiğimde hem e, Lübnan, Hizbullah, Nasrallah'tan gelen açıklamalar, hem e, İran'dan gelen açıklamalar, hepsini tek tek değerlendirmenizi de isteyeceğim.
E, küçük bir şey eklemek istiyorum bir yandan da.
Buyurun lütfen.
Şu an Netanyahu'ya baktığımız zaman İsrail ulusal siyasette birleştirici bir figür olamadığını da söylememiz lazım. Çünkü muhalefet bileşenleri mesela bu savaş kabinesine veya Milli Mutabakat Kabinesi, Ulusal Birlik Kabine, Kabinesine katılma noktasında isteklilik göstermez, göstermedi. Özellikle İsrail muhalefetinin en önemli liderlerinden birisi olan Yair Lapid. O mesela şu anda devam eden bir şekilde Netanyahu'yu suçluyor. Bütün bu olan olaylardan Netanyahu'yu sorumlu tutuyor.
Hı hı.
Neden? Zihnimizi yine tazeleyecek olursak İsrail'de biliyorsunuz yargı reformu tartışmaları vardı. Yargı reformu tartışmalarının en önemli etkisi İsrail'de toplumu polarize etmesi ve özellikle özellikle İsrail ordusundaki bu rezerv askerlerin e, hükümete yönelik ciddi bir tepki koyması ile sonuçlandı. Bu da şunu diyorlardı, İsrail'in caydırıcılığı artık Netanyahu'nun eliyle yok ediliyor. Ve tabii ki bu yedi Ekim'den sonra bu tablo da ortaya çıkınca artık herkes Netanyahu'yu suçluyor. Ama şunu söylemek lazım, bence burada sadece Netanyahu suçlu değil. İsrail ordusu da bence haberi yoktu olanlardan. İsrail Dış İstihbarat Servisi'nin de Mossad'ın da çok fazla bir haberi yoktu. Ve İsrail İç İstihbarat Servisi Şin Bet'in de çok ciddi bir e, müdahalesi ve haberi olmadı. Zaten olaylar...
Sizin dediğiniz aklıma şey getirdi. Ee, geçen haftaydı zannediyorum, Netanyahu bir tweet attı. Ee, bu yargı reformu sürecinde e, ordunun çok fazla oraya yönelmesiyle beraber yaşanan durumun neticesi olarak yedi Ekim saldırılarının olduğuna dair. Sonra yine e, kendi savaş kabinesinden de tepki çekti. Böyle bir karışıklık da var sanki içeride, öyle değil mi? Oraya getireceğim.
E, tabii tabii çünkü yargı reformu İsrail'deki yerleşik elitlerle Netanyahu'nun etrafında öbeklenen elitler arasında ciddi bir ayrışmayı da ortaya çıkarttı. Çünkü yerleşik elitler İsrail'in klasik ve kurucu kurumlarının devamından yanaydı. Ama Netanyahu ve yanındaki insanlar ise bu kurucu ideolojinin ve kurucu kurumların revizyona tabi tutulmasını savunan insanlar ve orada da tabii ki ciddi bir ayrışma ve karşı karşıya gelme durumu da var. Yani bu bence e, İsrail siyasetine derinleşecek ama sanki bu, bu durumda şu an Netanyahu biraz e, bu siyasi mücadeleyi kaybetmiş gibi gözüküyor ama emin değilim. Ondan not düşmek isterim.
Önümüzdeki günler gösterecek diyorsunuz.